Bir gün ölüm haberimi duyunca, ağlama boşuna öldükten sonra, öldükten sonra. Kefendiler elbisemi soyunca, ağlama boşuna öldükten sonra. Kefendiler elbisemi soyunca, ağlama boşuna öldükten sonra. Azrail can alıp cana kıyınca, eşim dostum haberimi duyunca, haberimi duyunca. Yudular bedenimi yuyunca, ağlama boşuna öldükten sonra. Yudular bedenimi yuyunca, ağlama boşuna öldükten sonra. Ben Tanrı'ya can borcumu öderken, perişan halime hermet ederken, hermet ederken. Dört kişinin omuzunda giderken, ağlama boşuna öldükten sonra. Dört kişinin omuzunda giderken, ağlama boşuna öldükten sonra. Ağlama boşuna öldükten sonra.